İtemleri gösterelim abi. Opal üç, P E, dokuz set, Rock iki, D R üç, S O S iki, Iron Impact'imiz var. Aynen kankacım, Twitch'teyiz. Hadi oğlum. Oğlum adam vurulmuyor lan. Hazır. Tamam devam et. Of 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 of. Sen ne diyorsun usta? Bir kılıç bastık. Hadi oğlum be. Yere vurduk şuraya be. Ah bir Raptor olsa şimdi elimizde değil mi? Vurmuştuk ya. Buradan vuruyordum kanka büyütüp. Hazır. Ben de geriye vurdum ya. Tamam. Ben atmadım. M J çıktım. Seni çeksin bir tur. Atak kırmalıyım. Devam devam güzel. Gittim gittim gittim. Ha, şey subside'ım var hala. Bana kür alman lazım bir tur. Hadi abi. Of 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 of. Ne diyorsun usta? <laughs> Evet.
Elinde alacağım onu.
Ice atıyorum Tom Shell.
Tamam devam. E, oynatma oynatma.
Oğlum ne çok price'lı çok şey yapıyor ya kanki.
İşte
Çok rahat el atıyor.
kanka bana des atıp şu Warrior'a düzden iki vursana sana. Malis'te.
Evet.
Hemen kafamdaki okçu.
Oğlum bu nasıl bir hal ya böyle? Ekspersiyon geldi C Z, haberiniz olsun.
Sana bir okçu koyacak. Ice'lı. Ice'lıya vur. Torment'e devam et size.
Mage Ice'lı. Bende.
Bırakma bunu. Meş çekerse çeksin.
Tamam at.
Bilo sendeyim.
Batu at bana.
Evet.
Bas buraya.
Karşında var. Hemen sağına dön.
Devam ettim. Devam ettim.
Devam devam çıkma.
At bana des. At at at. Mage at.
Aldım o. Ben oynat kanki sana.
Tara.
Batu devam et.
Hazır.
At bana. Basıyor usta. Aldım onu. Çok güzel.
Ve iki kill.
Devam da. Zaten iki vakit kaldı.
Gayet güzel. At. At bana des.
Bester ortada.
At at at.
At atma gel. O gel.
Gördüm Bilal.
Körüm ya körüm.
Bilal burada mı?
Körüm de tuttum vurdum birini. Angel'liyim ben.
Vallahi yakalarım bence ya.
Koş Batu.
Hazır.
Torlu kanka.
K S mi gitti şaka mı?
Öyle deli gibi esme başım dönüyor.
Neyse aldık bir şeyler burada.
Nereye oyna kanka.
Sağında geldi.
Arkasına dön Batu, ağacın dibi.
Hazır.
At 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 at. Mage at.
Bas kanka. Aldım onu.
Ölme. Ah.
dokuz yüz altmış aldım. Kes Batu, kes, Z'den kes. Oha otuz kilo oldu. Oğlum bizim asaslar nerede? Bir daha torlu şimdi için.
Çekmiyor.
Tibet geldi mi? Aldım.
Ben bak.
Arkası bir daha. Kazat teklini aldım. Batu koş. Afın içi.
Hazır.
At Tibet'e. Bas oraya. Aldım onu. Yetişmedi Tibet'e ya. Devam içine.
İyi. Bir daha bir daha bir daha bir daha geliyor.
İşte şey, Mage'ler Desler bende.
Hazır yola hazır.
Hazır.
At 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 at.
Atma gene.
Vur vur vur.
Bas Batu.
Geç kaldık ya. Neyse sorun.
Teklini aldım Batu. Kürünü de aldım.
Sorun yok tamam. Onlar da vuramadı.
Aldık gene ya.
Tibet en arka. Otto'nun olduğu yere Batu. Sağlık koş.
Gidiyorum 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 gidiyorum.
At oraya. Bas aldım onu. Z devam. Şimdi subside Z kes kanka.
Hemen nasıl dağılıyorlar ki? Şu stadedeyim.
Z süperli. Tibet'i full.
Hadi lan. Öldü. Tibet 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 çok uzaktasın.
Çok ters biraz.
Sedo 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 Sedo. Hadi. Demedim.
dört basacağım sana.
Sen Sedo'ya dört bas, ben oynuyorum buraya.
Oyna oyna kalktı o. İçin torment. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bileceğim seni, çıkma. Devam, devam, devam. En sağ afın içi.
Tibet'i çeksene kardeşim.
Lan siz sağ tarafta mısınız?
Birliğin arkası torlu. Batu devam et, devam et. Akla.
Kür alıyorum, tek yiyorum kanka.
Oyna, teklini aldım. Gir. İstediğini yap şu an. Gir Batu önden.
Tamam at okka baza.
Gel benimle Batu, des at bana.
Geliyorum.
Akıllısın kanka. Bili süper, devam.
Kür alırsın lan.
Seni taklayacağım. Seni taklayacağım sadece, oyna.
Malisliyim. Önüm çok iyi lan.
Devam et, devam et öne. Çıkma. Tanklayacağım seni. Hiçbir şekilde çıkma. Priest'e bırakma Batu. Ürünü de aldım. Garanti oyna kanka. N P siktir et.
Tibet'teyim.
Desin Tibet'e hazır.
Hazır.
At kanka. Bas oraya. Tibet kür.
Rational'dayım. Ben bırakmıyorum size takıları kesin.
Arkadaki atan Şalin de süperli. Abla şu humanı basalım da ben de slota vurmak zorunda kalmayayım ya.
Oğlum adam ölecek lan. Öldü mü lan?
Biraz.
Bir, bir daha D B.
Doncuyu bir keselim aga.
Malesi de var.
Tek yedi.
Ortadaki Winston hazır. Kanka şu okçu bırakmasana ilk, ilk okçu.
Gidiyorum ben ona doğru. Tamam. Yanlış des öldürür aga.
Yanlış öldürür, öldürür.
Yat aşağıya bir tur.
O hataydı işte. Tek bir kür aldım onu. Otto. Tibet teklini havada.
Okçuya gidiyorum.
Tibet teklini aldım. Çok güzel lan. Bir daha torlu için Eko. Aldım onu. Batu kür.
Ama böyle de eko olmaz he. Enteresan da. Şu benim rivalim, şu çocuğu keseyim ya.
Hemen Doncu nerede?
Bıraksana bana.
O Malesi Tibo. Otto. Nice. Ben aldım kürümü bu sefer.
Tamam devam et. Bunları oynarız şimdi. Ben girdim kanka bilerek.
Ölmezsem aldım onu. İçin torlu. Hepsini kes. Sedo şunu patlatsana.
Devam et kanki. Nizamdayım. Hemen Z'ye bas. Sollu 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 şu okçuyu da kes. Türk iş mürk iş.
Kafanız sablı rahat oynayın.
Tamam yürü kanki.
Oğuz şey ne var üstünde Oğuz?
Süper.
Süper. O zaman kür.
Eyvallah.
İsocum kesene bereket kardeşim, sağ olasın.
Otto'ya bir uzat.
Aha solum lan, bunlar ne?
At bana des. Uzatabiliyorsan uzat. Becerebilirsen zapt et hadi.
Kürünü ben aldım.
Tutarım ben lan.
Burada birini tuttum da bırakmıyorum.
Arkan da geliyor.
Oyun oynamak yer oyna. Asaslar hazır.
Babalara.
Dönüşüne Tor. Aldım onu. Pot sıkıştı bir tane.
Devam abi.
Böyle bir kür aldım. Teklisini. Bana des batı döndüyse Woody. Bırakma. Malisli.
Of. Bir daha sendeyim.
Güzel T P bu arada. At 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 at. Yukarı storlu Batu. Aldım on. Canlara bak. Kafayı yersin.
Çıktım kanka. Ulan sancağım olsa yanımda var ya.
Tibet tekler.
Irka kafa atıyor şu an Batu.
İçin subside.
<laughs>
Bir daha aldım Batu.
Çıktım şimdi bir tur.
Koş aşağı.
Ben kür alıyorum.
Ben E yaptım. Ben E yaptım içine.
Bir aldım.
Aldım onu.
Beni aşağıdan tut, beni aşağıdan tut, beni aşağıdan. Öyle değil.
Teklini aldım.
Evet evet tuttum da.
Bir
Öyle değil, bekle gidiyorum, gidiyorum.
Ben aldı.
Batu sana kür.
Ice'liyim ben.
Bir de uzat oynuyor ha.
Of. Destibet, destibet, destibet hazır. At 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 at.
Hazır.
Aldım onu. Lan pis şeytan. Çok devam oradan. Teklini aldım.
Devam devam.
Patlasın o.
Aa des yanlış des. Öldürür abi. Pani gelmiş.
Hemen Priest'i. Hemen Priest'i.
Devam et.
Kür arkası üç. Ya.
Kanka arkanda bir öndeki okçu var.
Ya kanka bu neymiş ya? Çıktım ama.
Batu tekler.
Des terse çektim, des alacağım sana.
Arkan sap. Ben bir on aldım.
Bilal kür.
Siz upa geçince ben birden çıkmayacağım. O oçla bekleyeceğim o oçu. Devam et Torlu için. Asa, ben şeye vur. Tibetel. Ölsün babuşo.
Bir ölün kanka. Aynen.
Yedi Malis.
Gel gel.
En soldaki okçu.
Tut deseni bana. Tut bana.
Tamam devam.
Batu tekler. İleri de satabil, e, birlik atabiliyor mu ileri?
Ben des attım oraya.
Beni çekme kanka.
Atıp hayır beni çekmesi lazım. Tekini aldım Tibo.
Ölümüne girdim ben buna ya. Aynen.